Neredesin kızım? Çok geç kalmadım baba. Geç kaldın demedim. Nerede olduğunu sordum. İnce Hanım'la ders yaptık atölyede. İnce Hanım mı? Yalan söylüyorsun derim. Yalan söylüyorsun kızım. Gözümün içine baka baka bana yalan söylüyorsun. Babam, sana kim ne söylediyse. Atölyeye gittim kızım. Kendi gözlerimle gördüm. Kendi kulaklarımla işittim. Kızımın sözleriyle kahroldum. Sana güvendim Neriman. Sana inandım. Sana saygı duydum ben. Özür dilerim. Artık sana inanan, sana saygı duyan, sana güvenen bir baban yok kızım. Buraya kadarmış Neriman. Buraya kadarmış. Baba lütfen kapıyı açar mısın? Lütfen Aman, baba. Erman. amca biraz dinlensin sonra konuşursunuz. Baba sen bu kapıyı açana kadar ben buradan gitmeyeceğim. Lütfen diyorum ya lütfen. Ben söyleyeceklerimi söyledim dedim. Benim de söyleyeceklerim var. olacak şimdi Gülter abla? En kör olacak. Ah, ah, benim de başımı yaktınız. Aşk olsun Gülter abla. Kızcağız ne vaziyette sen hala kendini mi düşünüyorsun? Ama ben size yapmayın dedim. Gitmeyin dedim. Ama dinlemediniz. Ne çok seviyorsunuz ben size dedim demeyi. Yani her yani biz de size bir şeyler diyebilseydik her bütün bundan olmayacaktı. Var ya. Boşuna nefesini harcama. Neriman'ın çıkacağı odaya sen girersin. Bana okuma bunları. Faiz amcanı anlatırsın. Ha, siz böyle mesajla telefonda devam edin kızım. Can canlısı nasıl Gültür abla Allah Allah. Neredesin kızım atölyeye geldi diyor bak. <laughs> Neyse ben şimdi gidiyorum gelince yerim zılgıtım olur mu? Anne, ne yapıyorsun acaba ne yapıyorsun? Bana yalan söyledin Nerime. Her gün bu evden resim atölyesine diye çıkıp... Baba. Sana her şeyi anlatacağım. Benim bugün nerede olduğumu, ne yaptığımı her şeyi öğreneceksin. Benim bir erkek arkadaşım var. Erkek arkadaşım mı? Adı Macit. Sana bunları açık açık söylüyorum çünkü o benim için çok önemli biri. Bugün Macit bana evlenme teklif etti baba. Evlilik mi? Ne evlenmesi? Olmaz öyle şey.